Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Haklısın. Değil. Kalıbına bakan seni adam sanır. Kalıbının adamı değilsin Çetin.
Sen hiç MİT adına istihbarat toplamak için terör örgütlerinin içine girmedin mi?
Çok.
Onların içindeyken, ajanlık yaparken seni kendilerinden sanmadılar mı?
Sanmazlarsa, inandıramazsan işin biter.
Bak, gördün mü? Kendin söylüyorsun işte.
Teşkilat adına şirkete çalışıyormuş gibi konuşuyorsun.
Teşkilat için değil belki ama kendim için evet. Kendi intikamımı almak için şirkete savaş açtım ben.
Aklımla mı oynuyorsun lan sen benim? Böyle mi çıkacaksın işin içinden?
Şirket karımı, Neslihan'ın annesini öldürdü. Neden? Onların dediğini yapmadım diye. Peki devlet neredeydi? Niye korumadı karımı?
Sen de karının intikamını almak için devlete sırtını döndün, şirkete girdin. Bu mu?
Ben bu yola baş koydum Ömer. Şirketi bitireceğim.
<laughs> Sen var ya, amma samimi yalan söylüyorsun ha. Şirket boşuna vermemiş sana bu rütbeyi.
Ben ne yaptıysam şirketin içinde yükselebilmek, bir numaraya ulaşabilmek için yaptım.
Bak bunda seninle hemfikiriz. Ben de şirketin bir numarasına ulaşmaya çalışıyorum.
İyi işte, ne güzel. Ben kendi hesabıma, sen devlet hesabına, şirketin bir numarasına ulaşmaya çalışıyorsun. Menfaatlerimiz ortak demek ki.
Seninle yollarımız farklı ama.
Olsun. Şirketin en tepedeki adamını hedefe koymuşuz ya.
Bunu yapmak için sana her yol mübah. Bana değil.
Doğru.
Ama işbirliği yapabiliriz.
Düşmanı yenmek için devletime sırtımı dönmem. Onun zarar görmesine müsaade etmem. Hainlik yapmam. Yolumun bittiği yerde canımı veririm, yine de yapmam.
İşte onun için bitiremiyorsunuz şirketi. Ben bunu yıllar önce fark ettim. Onun için devleti bir kenara bıraktım, kendi yolumu çizdim. Ben olmadan şirketin karanlık yüzünü açığa çıkaramazsınız.
Peki senin karanlık yüzün ne olacak Çetin Erdemsoy? Onu kim çıkartacak ortaya?
Hangi karanlık yüzü? Her şeyi anlattım işte apaçık.
Neslihan'ın hayatını mahvettin. Bunun bedelini ödemeden işbirliği yapabileceğini mi sanıyorsun?
Ben kızımla gurur duyuyorum. Neslihan kızım. Beni duyduğunu biliyorum. Babanı böyle unutup bir kenara atamazsın sen. Biliyorum.
Neslihan senin gibi hain değil. Bana bak. Ucuz numaralarına ve yalanlarına devam edersen seni boğarım. Ona göre adımını denk al. Dedim sana. Duyguların yüzleşmeye hazır değil. Çetin de bunun farkında, duygularına oynuyor.
Yapabileceğimi sandım. O sorgu odasına girip babam mısın, değil misin diye sorabileceğimi sandım.
Yapmak zorunda değilsin.
Son 24 saatte o kadar çok şey yaşadım ki.
Gördüklerim, duyduklarım, hissettiklerim, bunlar çok fazla.
Haklısın. Hiçbir açıklamaya gerek yok.
İhanetine gözlerimle şahit oldum. Tamam. Ama diğer mevzu gerçekten babam olup olmadığı çok zor. Çok fazla. Benim ona hesap sormadan önce bazı şeylerden içimde emin olmam lazım.
Sen nasıl istersen. Nasıl dersen öyle olsun. Arkadaşlar seni eve bıraksınlar, biraz dinlen. Biz de bu arada Çetin hakkında ne yapacağımıza karar verelim.
Evet. Biraz yalnız kalmak bana iyi gelecek. Kafamı toparlamış olurum. Bu adamın yüzünü bir daha asla görmek istemiyorum.
Dinliyorum.
Süreç tahmin ettiğimiz gibi ilerledi.
Korkut'u gözaltına aldılar.
Evet. Mahkemeye çıkana kadar Sena'yla beraber buradalar.
Pehlivan'a söyle ekiple konuşsun. Bir araştırın bakalım şu avukatın tasması kimdeymiş. Sen de takipte ol.
Tamam, Pehlivan'ı arayacağım.
Ben de şimdi çıkıyorum. Geliyorum oraya.
Tamamdır.